Size kötü bir anımı anlatayım. O yıllarda seksen sekiz doksan arası, seksen sekiz seksen dokuz, bir Amerika'daki arkadaşım Türkiye'ye geldi. Dedi ki o zaman liglerden önce, İbrahim gitti mi? Galatasaray, ha burada. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında Türkiye Spor Yazarları Kupası olurdu ve lig başlamadan önce oynanırdı. Birazcık da hazırlık gibi olurdu. Fenerbahçe stadında Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Arkadaşım dedi ki gidelim mi? Ben işte bilet falan buldum. Çok kolay benim için oralarda bilet bulmak o dönemki şeyimle. Oğlum altı yedi yaşında, Masar arkadaşım. Benim B M W bir arabam var. Ee, oğlum dedi ki karnım aç. Biz Bağdat Caddesi'nde şeye giderken Suadiye'den arkadaşımı aldık. Bağdat Caddesi'nde McDonald's'a gireceğiz ama arabayı nereye park edeceğimi bilemedim. McDonald's'ın önüne gittim. Arabayı orada bıraktım. Ben orada arabayı bırakınca üçümüz McDonald's'ta yürürken polis karşımdan bana doğru geldi. Ben <clears throat> anahtarı çıkardım, polise verdim. Dedim ki yarım saat sonra çıkacağım. Hangi, hangi güvenle ve hangi ses tonuyla söylediysen emredersiniz efendim. Rezalet değil mi ya? Ha? Rezalet değil mi? Güç gerçekten zehirler insanı. bin dokuz yüz seksen dokuza kadar Turgut Özal'ın danışmanlığını yaptım. Her hafta salı günleri Ankara'ya gidiyordum. Türkiye'nin o günkü gündemi hakkında kamuoyunun görüşünü anlatıyordum. Türkiye halkının değerlerini, davranışlarını, o gün seçim olsa hangi partiye oy vereceklerini, genç kesimini, kadınlarını, emeklilerini, inanılmaz konuları araştırıyordum ve öyle bir imkan vardı ki neyi önersem Türkiye'de bir bilgi açlığı vardı. Ne önersem peki araştır getir diyorlardı. Hangi bakanlığa gitsem tamam olur diyordu. Turgut Özal'ın da nüfuzuyla sadece Turgut Özal'a değil bütün bakanlıklar nezdinde çok büyük bir itibarım oluşmuştu, saygınlığım oluşmuştu. Hala otuz iki yaşında bir insanın öyle bir konumda olmasının o döneme özgü bir tesadüf olduğunu, bir şans olduğunu düşünüyorum. O kadar nüfuslu olunca, o kadar güçlü olunca insanın psikolojisi gerçekten bozuluyor.
Yani normal davranamıyorsunuz. Çünkü Ankara'ya gidiyorsunuz, havaalanından arabalar karşılıyor. Bunu abartmıyorum. Mercedesler karşılıyor, böyle yollar açılıyor. Başbakanlık konuta giriyorsunuz, konuta giriyorsunuz, üst kata çıkıyorsunuz. Yani insanların, kimsenin giremeyeceği yerlere gidiyorsunuz. Maliye Bakanı, Eğitim Bakanı, Kültür Bakanı, herkes sizi bir şekilde çağırıyor. Bilginin çok az olduğu, bilginin üretilmediği, ben bilginin güç olduğunu, gerçekten güç olduğunu o dönemde çok hissettim. Bilgi sahibi olmak ve yön vermek, bir şekilde danışmanlık hizmeti vermek gerçekten ne kadar önemliymiş, ne kadar büyük bir nüfuz sağlıyormuş. Fakat dediğim gibi bu insanı zehirleyen de bir şey.